Sarı kırmızı bir şey yok üstünde, o yüzden soruyorum. Hangi takımlısın?
Ee, tabii ki Trabzonlu olduğum için Trabzonsporluyum.
Kendi şehrin takımını destekleme olarak çok takdir ediyorum. Göztepe ile ilgili bağın var mı?
Şöyle e, çok yakın arkadaşım Göztepe'li. Zaten onunla birlikte de maçlara beraber geliyoruz. E, ben de şehir takımını e, desteklediğim için e, arkadaşım da bu bilinçli olduğundan dolayı çok güzel anlaşıyoruz. Ve beraber bazen burada Trabzonspor formamla Göztepe maçlarına da gidiyorum. Çünkü kendi şehrini destekleyen taraftarları gerçekten çok seviyorum. Ben e, şimdi Trabzon buraya uzak bir mesafede ama böyle kendi şehrini destekleyen taraftarları gördüğüm zaman ben de mutlu oluyorum. Çünkü futbolumuz böyle gelişir. Ee, bakın Almanya'da mesela bütün statlarda herkes doludur. Herkes kendi takımını destekliyor. Ondan dolayı da kendi şehrinin takımını destekleyen taraftarları gerçekten e, seviyorum. O yüzden ben de arkadaşımla beraber bazen maçlara gelip destek veriyorum.
Çok sağ ol kardeşim. Ağzına sağlık. Göztepe ile ilgili ne düşünüyorsun? Göztepe'miz bu sene yüzüncü yılını yaşıyor. Avrupa'ya giderse farklı bir şeyler yapabilir mi sence?
Şöyle, Göztepe köklü bir camia. Ee, İzmir'in değerli takımlarından biri. Ee, tabii ki burada biraz bütçe olayları giriyor. Hani önemli yapılanmalarla Avrupa'da başarı yakalayabilir. Sadece her şey parayla olmuyor. Hani görebiliyorsunuz e, İstanbul takımların bütçeleri çok ama bazen yarışamıyorlar. Yani sadece parayla olmuyor bu işler. Biraz daha sistemle de oluyor. E, Göztepe de bu noktada iyi ilerliyor. İnşallah daha iyi yapılanmayla Avrupa'da da iyi yerlere gelecektir.